Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram hesap nasıl kapatılır onu göstereceğim. Arkadaşlar e, gerçek hesabım budur. E, benim adıma fake hesaplarla dolaşanlara inanmayın. Millet kandırıyorlar. Hesap kapatma diye paralı engelliyorlar. Gerçek hesabım budur. İsim değişikliği yaptım. E, arkadaşlar e, taklit metodu göstereceğim. Öncelikle bir tane orospu çocuğuna taklit gireceğiz arkadaşlar. E, önceki videoda erkek anime e, taklidi göstermiştim. Burada kızlar için olanı göstereceğim. E, ünlü ve tanınmış kişi taklidi gireceğiz. E, Konosuba yazacağız. Yani ileri diyeceğiz. E, bundan üç dört defa giriyoruz. Yani başka arkadaşlarınıza atarsanız daha etkili olur. Yani kesin kapanıyor arkadaşlar. Yani başka animeler de olabilir. E, bu sayfama yazarak ulaşın. E, metodu ücretli şekilde e, veririm ya da başka bir kişinin hesabını kapatabilirim ücretli şekilde. Hesap uçtan da koyayım. Önceden Hindistan formu girmeniz daha etkili olur arkadaşlar hesap kapanması için. E, isteyenler Instagram'a ulaşsın. E, hesap kapatabilirim ya da metot satabilirim ücretli arkadaşlar. E, neyse görüşürüz.